Hoşça kalın iki gözüm diyen Ahmet Kaya'ya vefa göstermeyen Türkiye'nin şarkıları.
Sonuna kadar, sonuna kadar vallahi Apo'yu özledim. Sonuna kadar vallahi dostu özledim. Çürüdü ölene kadar, çürüdü sonuna kadar vallahi Apo'yu özledim. Çürüdü ölene kadar, çürüdü.
on yedi yaşındaki bir genç kız iken Diyarbakır cezaevinde o kadar ahlaksızca işkenceye maruz kalmış ki, o kadar kendisini zorlamışlar ki ben de aklıma gelse dağa çıkardım.
Sen bizim babamızsın, ben sizin ananızım. Bu ülke bizim. Bak, beni geçecek. Ben bir örgütlerim ki, bir örgütlerim ki, P K K, K C K, Demirtaş'ı yeter.
Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabını veriyor. Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabını veriyor.
Bu müzakere sürecinin en önemli başlıklarından biri de Sayın Öcalan'a, Başkan Apo'ya özgürlük olacaktır. Biliyoruz ki onun özgürlüğü olmadan bu sürecin yürüme şansı yoktur. Yine burada Kürdistan'ın dört parçasından gelen
Ağlamayacağız o teröristlere karşı. Rahat olsunlar. O şerefsizlere rahat olsunlar. Ben de varım. Gelsin benim de canım az. Ben daha duruyorum. Aynısını gelsin burada. Buradayız. Delikanlı adam gibi böyle tağda yapmaz delikanlını. Gelir herkes içinde yapar. iki yüz elli kişi yirmi kişi kurumsuz yapmaz. Biz buradayız. Açılım yaptı ya bir tane açılım açılım. Alsın açılımını başına çalsın.
Rahat olsun açılımından. Oğlu görmüş mü bir gün? Gör, aynısını yazın. Oğlu görmüş mü bir gün daha da bu şeyi? Bir gün görmüş mü? Bir gün. Bir gün çıksın daha ya, bir gün. Sadece oğlu. Evet. üç yüz altmış beş tane milletvekili var. on beş milyar maaş alıyor. Bir gün oğlunu yollasın o daha ya, bir gün. Bu vatan nasıl kazanılıyor? Bu ülke nasıl kazanılıyor görsün. Görsün bunu. Oğlu gibi gemileri almak değil. Her trilyonluk on tane yirmi tane gemi değil. Bir gün oğlunu yollasın, orada nasıl bir askerlik yapılıyor görünsün. Gurur duyuyorum kardeşimle ben. Allah benim de canımı gelsin, ben de gurur duyuyorum. Bir vatana canım varsa babamın iki olur, ben de vermeye hazırım. Gelsin. Ama o da deli.
Askerlik herhalde yan gelip yatma yeri değil.
Yan gelip yatmadılar, can verdiler. Can verdiler. Bu vatan için can verdiler.
Bir şehidimiz olduğu zaman Türkiye'de nasıl yaygaraların koparıldığını görüyoruz değil mi? Bir şehidimiz olduğu zaman Türkiye'de nasıl yaygaraların koparıldığını görüyoruz değil mi?
Bebe. Bebe. Bana bak, bana bana. Bak bak. Tansiyonu yükselecek, yapma. Yapma.
Movement tries to terrorize the Kurdish struggle. Yes, Mister Abdullah Öcalan is a fighter of freedom and peace. The terrorist, believe me, believe me, the terrorist is Turkish government. And believe me, and believe me, the terrorists who are sending money and weapons to the Turkish government killing us, they are terrorists.
Evet, bu hafta sonu gerçekten e, Diyarbakır'da tarihi bir e, süreci yaşayacağız. Çözüm sürecine yönelik bir taçlandırma da olsun. İlin ve bölgenin milletvekillerinin de davet edildiği, Sayın Barzani'nin davet edildiği ve onların da icabet edeceği. Ama dedik ki burada bir de
İbrahim Tatlıses gibi, Şivan Perver gibi iki dostu da burada bir araya getirelim. Ve İbrahim Bey biliyorsunuz büyük bir felaketten sonra ilk defa böyle bir sanatını orada icra edecek ve Şivan Perver'le birlikte orada bir düet yapma fırsatı bizlere verecekler.
Arkadaşlar, Barzani Türk devletine kafa tutuyor. Ne diyor? Kerkük Musul'a karışırsanız biz de Türkiye'deki Kürtlerin yaşadığı şehirlere karışırız diyor. Madde bir. P K K bizim düşmanımız ama Kürt kandaşımızdır, kardeşimizdir. Gereken cevabı vereceğiz. Evet, hem de derhal ensesinden tutulup Diyarbakır Askeri Mahkemesi'nden de yargılanacak ve doğru götürülüp ha burada infazı yapılacaktır. Hiç başka bir yolu yoktur bunun.
Konvoyun Silopi'den sonraki rotası Cizre oldu. Peşmerge, ellerinde bölgesel Kürt yönetiminin kullandığı bayrakları, P K K flamaları ve Öcalan posterleri bulunan ve konvoya eşlik eden yüzlerce kişiyle birlikte ilçeye girdi. Peşmerge konvoyu öğle saatlerinde Mardin'in Nusaybin ilçesine ulaştı. Burada da manzara aynıydı. Konvoy yanında büyük bir kalabalıkla yol aldı. Yoğunluk nedeniyle İpek Yolu üzerinde trafik durma noktasına geldi. Geri konvoyun bir sonraki durağı Kızıltepe oldu. Güvenlik gerekçesiyle ilçe girişinde yaklaşık iki saat bekletilen Peşmerge daha sonra yoğun tedbirler altında hareket etti.
Sizi yıllarca küresel emperyalist sermayenin uşaklığına mahkum etmek isteyen güçlere karşı ben Türk'üm, Türk esir olmaz. Ben Türk'üm, Türk devletsiz olmaz. Ben Türk'üm, Türk bayraksız olmaz. Ben Türk'üm, Türk ezansız olmaz. Ben Türk'üm, Türk hürriyetsiz olmaz. Diyor musunuz?